Güzel bir günün güzel bir sabah kahvaltısından selamlar dostlar. Ne haber, nasılsınız? Yeni videoya hoş geldiniz. Dostlar siz de hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız?
Hoş bulduk kanka.
Şöyle kahvaltılık bir şeyler aldık. Genelde tatlı bir şeyler çünkü etrafta çok fazla bir şey bulamadık. Şu an bir limandayız. Şöyle. Kamboçya'da Sihanoukville diye bir şehirdeyiz. Bu şehirde limandayız. Feribot biletimizi aldık. Adaya gideceğiz. Koh Rong adasına gideceğiz. Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Adaya giderken gösteririm size feribotu. Biraz farklı bir feribot, ilginç bir feribot. Daha sonra adada gezerken devam ederiz videoya. Bu adaya gitmek için harita üzerinden Pier 63 noktasına gelirseniz en yakın noktalardan biri bu. Birkaç farklı iskele daha var. Pier 63 noktası gayet iyi. Şöyle bir abimiz hemen şurada gördüğünüz bilet kesiyor. 5 dolar kişi başı. Bu taraftan da tekneler kalkıyor. Tekne dediğim feribottan bozma bir şey. Hem adaya yük taşıyorlar hem de gitmek isteyenler olduğu zaman onları taşıyorlar. Tekneler bu ikisi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi içerisi tamamen erzak dolu. Adaya götürüyorlar. Hello. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar taşıyor hepsini teknelere. Bizim tekne bu. Koh Rong Supply yazıyor zaten. Bayağı bir doldurmuşlar. Hala da dolduruyorlar. Biz de kıyıda köşede bir yer bulacağız kendimize. Zaten bizden başka turist yok. Nereden geçelim? Bu taraf. Şöyle. Tekne bu şekilde. Bizim eşyaları buraya bırakmışlardı. Hello. Dostlar son durum bu. Her taraf yük doldu. Hatta şurada 3-4 tane de motor var. Daha da petrol yüklüyorlar tekneye. Şurada hatta tüpler bile var. Tüplerle güzel bir yolculuk olacak. Şöyle kaptan köşkünü de göstereyim size ufaktan. Kaptan mı? Hello kaptan. Hi brother. <laughs> Adada şöyle kumsallardan birine geldik. Hemen arkadaşlar geldi. Bazı eşyaları burada indirecekler. Daha sonra biz diğer kumsala devam edeceğiz. Bizim durağımız burası değil. Günaydınlar dostlar. Size bu güzel manzarayı göstererek hemen güne başlıyoruz. Ve son durumları size aktarıyorum. Dün akşam adaya vardık. Aşırı bir fırtına vardı ve yağmur vardı. Geldik hemen bir hostel rezervasyon yaptık. Hostelimize vardık. Etraf bu şekilde. Yani hostel değil, özel oda tuttuk. Ama etraf, odaları iyi ama etraf çok da iyi sayılmaz. Ama neyse ki güzel bir manzaramız var.
Hadi lo. Hadi lo. Şimdi bakalım bir etrafı keşfetmeye çıkacağız. Motor falan kiralayacağız belki. Motor kiralayacak mıyız Arif?
Kiralayalım kanka, çok güzel buralar. Gezelim motorla.
Paramız yok, motor kiralıyoruz ya. Çıktık, aşağı doğru iniyoruz. Şöyle bir ufak orman yolumuz var. Biraz tepede şöyle ağaçların arasında binamız. Şurada aşağıda bungalovlar falan da var. Şimdi bir bakalım, önce bir kahvaltı yapacağız. Daha sonra motor kiralayacak yer bakınıyoruz ama 10 dolar diyor hepsi. Hangi adada olduğumuzu söyledim ben size. Evet, Koh Rong adasındayız. Bizim otelin giriş resepsiyon kısmı bu şekilde. Hemen sağ tarafında da deniz var. O her taraftan da motorlar geliyor. Adalarda motor kullanımı çok oluyor zaten, biliyorsunuz. Şu manzaramız bu şekilde. Şu sahilden, şu iskeleden geldik biz dün ama dün burayı bir görmeyin. Fırtına, yağmur. Zaten adaya vardık. Bize dediler ki adada bütün gücü kesmişler. Elektrik yok. Bir iki saat boyunca böyle elektriksiz takıldık. Akşam yağmurda çıktık, bir yemek yedik. Sonra geri geldik otele falan. Biraz da oturduk falan derken elektrik geldi. İşte işimizi gücümüzü hallettik. Şurada böyle sağlı sollu dükkanlar var, restoranlar var. Şöyle bir markete geldik. Ne için geldik? Bize nakit para lazım. Daha doğrusu Ariflere nakit para lazım. Burada ATM yok. Ne bileyim doğru düzgün bir exchange office falan yok. O yüzden burada şu şekilde yapıyorlarmış. Kredi kartınızdan ya da hesap kartınızdan parayı çekiyorlar. Size nakit bir şekilde Kamboçya parası olan riyal veriyorlar. Biz de onun için geldik. 100 dolar para çekmek istedik. 8 dolar komisyon alırım dediler. Mecbur kabul ettik. Şimdi onu bekliyoruz. Onu ayarlayacağız. Para olayını hallettik. Şimdi motor kiralamaya geldik. Her yerde 10 dolar derken bu abimiz neyse 8 dolar dedi. Bir de full benzinli, dolu depo bir de. Bizim de işimize geldi. Burada kiralayacağız. İnşallah bir problem yaşamayız. Motoru kiralamadık orada arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum oldu. Yani motor kiralayan her yer 24 saat kiralıyor. Ona göre de 10 dolar ücret istiyordu. Bu abi 8 dolar istiyormuş ama 24 saat için değil. Mesela şu an saat 12. Akşam 8.30'da teslim edin dediler. Niye dedik, hani ona göre fiyat falan filan söyleseydim bize falan dedik. İşte 24 saat 15 dolar dedi. Sonra biz dedik o zaman istemiyoruz, kalsın. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Sonra gideceğiz kendi hostelimizden motor kiralayacağız. Çünkü her yerde 10 dolar. Full depo benzin aynı fiyat. Hiç olmazsa hostel daha güvenilir olur dedik. Oradan kiralayacağız. Kahvaltımızı yaptık. Otelimize geldik. 2 tane motorumuzu kiraladık. Fakat şöyle bir durum varmış. Biz bilmiyorduk. 10 dolar diyor her yer ama 8 saat için 10 dolarmış. Kime sorsak işte bir gün için 24 saat için 15 dolar diyordu. Bizim otelde de aynısını söylediler. Bir gün için 15 dolar. İşte öyle böyle otelde kalıyoruz falan filan, indirim yapın falan derken iki motoru günlük 12 dolara kiraladık 24 saatliğine. Şu anda saat 1-1.30 falan, işte yarın 1.30'a kadar teslim edeceğiz. Bugün dolaşırız. Yarın sabah da erkenden çıkarız, dolaşırız.
Adadaki mükemmel kumsallardan birine geldik. Size hemen kumsalı göstermek istiyorum. Daha sonra kumsalın arka planını da göstereceğim size ama şu kumların beyazlığına bakın, mükemmel. Karşı tarafta ufak bir köy var. Suların üzerinde olan evler var sanırım. Birazdan o tarafa doğru gideceğiz. Şu suyun güzelliğine bakın. Bir de burayı daha turizme açmamışlar sanırım. Sadece bu tarafta ufak bir resort var. Otel tarzı bir yer var. Ama işte turizme açmadıkları için de ilgilenmiyorlar sanırım. Arka planda bu şekilde çöplerle dolu. Şu taraf daha da kötü. Ama şöyle bir göstereyim size. Mükemmel. Vallahi burada yüzmek için sabırsızlanıyoruz ama henüz saat erken olduğu için daha da gezeceğimiz için yüzmüyoruz. Çünkü şu an yüzersek akşama kadar güneş altında motorda yanarız, çok kötü oluruz. O yüzden yüzmek için en güzel sahili bekliyoruz. Bu taraftaydım az önce. Hop bu tarafa geldim şimdi bu iskeleye. Şu söylediğim evlere daha da yaklaştık. Şurada karşıda suların üzerinde. Burada da ayrı bir resort varmış. Zaten burası da bir yermiş. Ama herhalde sezon mu değil nedir? Şu suyun güzelliğini bir de iskelenin üzerinden göstermek istedim size. Şöyle birkaç tane de güzel fotoğraf çekeyim Instagram'lık. Bu arada ben söylemiyorum ama yani söylenmesi gerekiyor herhalde. Eğer videoyu izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Para kazanmamın açılmasına çok az kaldı. Kanalıma abone olarak yorum ve beğeni atarak destek olabilirsiniz. Thank you. Şöyle görüyorsunuz umarım güzelliği. Uzaktan masmavi görünüyordu. Yanına gelince yeşil oldu. Ama o da güzel. Dostlar biz şimdi o size gösterdiğim köyün içinden motorla, daha sonra da ormanın içinden motorla bayağı bir zor yollardan geçtik. Şelale ümidiyle bu tarafa geldik ama şelaleyi kaçırmışız. Ufak bir tahta köprüden geçmiştik. Onun sağ tarafından devam etmemiz gerekiyormuş. Oraya geri döneceğiz, sorun yok. O gösterdiğim köyü de bir mola verip orada 5-10 dakika dolaşıp göstereceğim. Şu an şöyle tamamen ormanın içinde bir yere geldik. Burada bir ailenin evi varmış. Şöyle çalışıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bir genç arkadaş var orada. Şelale konusunda o bize bilgi verdi. Şurada denizci kıyafetleri falan var. Büyük ihtimalle o tarz işler falan yapıyorlar. Yani manzarası da güzel. Şöyle taşlar var burada sahili. Karşı taraf tamamen böyle ağaçlarla denizin arasında bembeyaz kum görünüyor. Az önce size gösterdiğim sahil orası. Gerçekten mükemmel görünüyor. Ağaçlar, orman. Mükemmel. Gerçekten böyle güzel bir adaya geldiğimizi bilmiyorduk. Biz sadece böyle böyle bir ada var diye gördük. Daha sonra bir sürü de Türk varmış diye duyduk. Hadi gidelim dedik. Çıktık geldik ama umduğumuzdan daha güzel şeyler varmış burada. Manzara da gayet güzel. Çık bakayım oradan. Düştüm lan.
<laughs> Mami düştü. Çok kötü düştü hem de. <laughs> Görmediniz. Selam, ben Mami. Selam, ben Mami.
Gene açılmıyor ya bu.
Şöyle tahta bir köprü var. Bir iki tekne duruyor burada böyle. Köyün içerisine doğru giriyoruz tekrar. Şelaleye giden bir yol bulacağız. Haritada ileride bir yol gösteriyor ama bilmiyoruz. Bakacağız, soracağız insanlara. Köyde etraf bu şekilde. Hem bazı hosteller, restoranlar falan var. Hem de bazı lokal insanların evleri var. Ufak tefek dükkanlar falan var. İnsanların iş yerleri var. Birazdan inip tekrar göstereyim size güzelce. Şöyle bakın, iskelenin üzerinde evler var. Etraf bu şekilde tamamen. Evler derme çatma bir şekilde bu şekilde demirlerden yapılmış.
Sol taraf mı acaba?
Bu taraf olabilir aynen. Şelaleye giden köprüyü bulduk. Hemen oradan geçeceğiz şimdi. Bir yandan tek elle motor sürüyorum, bir yandan da kamerayı tutuyorum. Ve köprüden geçmeye çalışıyorum. Allah'ım inşallah bir şey olmaz Allah'ım. <laughs> Ben en iyisi kamerayı bırakayım. Motorları buraya bırakıyoruz. Daha sonra bu yoldan çok kısa bir yürüyüş, tahminime göre bir 5 dakika kadar yürüyeceğiz. Şelaleye varacağız.
Tabii canım.
Herhalde şelalenin olduğu konuma geldik ama hop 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 düşüyordum.
Aa bak balıklara bak bak bak.
<laughs> Düşüyordum. Hani balık?
Gitti gitti şu arkaya, duvarın arkasına gitti.
Ama ortada şelale yok. Şöyle bir yukarıdan aşağı doğru taşlar var. Büyük ihtimalle buradan akıyor. Aktığı zaman ya da hiç akmıyor artık. Ama şu görüntü de güzel. Şöyle tamamen doğanın içerisinde. Karşı tarafta evler var. Arif hemen girdi suya. Hemen elini yüzünü yıkadı.
Tatlı su bu. Tatlı su.
Tatlısı mı? Bir kafamızı sokar yıkarız ya.
Normal şelale.
Şöyle görüntü de güzel oluyor ya. <laughs> Vallahi buz gibi su. İyi geliyor. Bir de tuzlu su olmayıp tatlı su olunca daha da güzel oluyor. Şelale yok ama serinledik, bu da güzel. Şelale konusunda ilk hüsrana uğrayışımız değil bu arkadaşlar. Daha önce de haritadan şelale var diye görüp gidip bomboş bir ormanla, kurumuş bir alanla karşılaştığımız çok oldu. O yüzden hiç sorun değil. 1,5 dakikalık bir hiking yapmış olduk. Orman içinde yürümüş olduk. Ormanın güzelliğini de böyle göstereyim sizlere. Kuş sesleri falan mükemmel. Hadi diğer noktalara gidelim. Gel gel. Şu ufak bir yavru var burada. Şu ufak bir yavru var burada. Hemen oynamaya geldi.
Kamboçya'da bu şekilde suların üzerinde evler çok fazla oluyor. Bunlar herhalde restoran amaçlı ya da şu anda kullanımda değil. Karşı tarafta da var gördüğünüz gibi. Bunlar da yine yükseğe yapılmış. Büyük ihtimalle suda gel git olayı oluşuyor. Karşı gördüğünüz iskele de ileriye kadar yapılmış. Bunlar bungalov. Büyük ihtimalle burası bir işletmedir. Ama başka bölgelerde suyun üzerinde yapılan evlerde yaşamlar da var. Oraya gidecek miyim tam emin değilim ama oraya da gideceğim büyük ihtimalle. Gidince gösteririm size. Oraların da videosunu çekerim. Şu ufak marketler var her tarafta. Ha, telefoncu bile var da burada. Yani bu bölge adanın bu tarafındaki ufak bir köy diyebilirim size. Şöyle derme çatma demirlerden yapılmış, saclardan yapılmış. Böyle genellikle aynı şekilde. Ha, şurada kano var bir tane. Alıp gitsek mi acaba? <laughs> Şu ufaklık var burada bakayım. <laughs> Hello. Look. Look, you see? <laughs> Oh. What is this? <laughs> Hello. Bakın köyün bu tarafında da yine aynı şekilde yaşam var. Şey, bir araç geliyor karşıdan. Restoranlar var, ufak marketler var. İnsanlar çalışıyor. Şu şekilde köy. Bu şekilde çok güzel bungalovlar da var. Hemen karşısında da denize sıfır. Şöyle güzel çardaklar kurmuşlar. Bu manzarada insanlar keyif sürüyor. Tabi geceliği kaç paradır kim bilir buraların. Yeni fark ediyoruz. Bakın şurada oynayan çocuklar var. Burada okul bile varmış yani. Ufak bir köy ama okulu bile var. Giriş kapısı da var ama duvarları yok. Yol üstünde giderken ara yollar falan gördük. Hadi birine bir girelim dedik. Nereye çıkıyor diye. Şöyle ufak göl tarzı bir yere çıktı. Şöyle bitkiler falan var ortada. Ne bitkisi ise bilemiyorum. Şu şekilde. Yani güzel görünüyor burası da. Öyle bir uğrayalım dedik. O gölün arka tarafı şu şekilde bir işletmeye çıktı. Büyük ihtimalle burası özel bir alandır. Ama hiç çaktırmayın, biz de müşteriyiz, burada kalıyoruz. Bir bakalım nereye kadar çıkacak burası. Büyük ihtimalle denize kumsalı var. Ama bakalım başka neler var. Vallahi beyaz beyaz güzel güzel yapmışlar. Ağaçlarla da etrafı doldurmuşlar. Çok güzel görünüyor etraf. Hemen şurada da bir restoran var. Arka tarafta da ufak bir spor salonu vardı. 2-3 tane malzeme koymuşlar sadece. Kumsalı göründü. Burası özel bir işletme olduğu garantileşti arkadaşlar. Etrafa bakın. Bütün kumsalı temizlemişler. Işıklandırma falan yapmışlar ağaçların dibinde. Şezlonglara falan da yerleştirmişler. Güzel güzel. Yan tarafta herhalde başka bir yer.
Çok güzel görünüyor gerçekten. Şu kumun beyazlığına bakın. Ama deniz geri çekilmiş aynen. Şu an başka bir bölgedeyiz. Burada da ufak bir okul varmış. Bakın çocuklar oynuyor. Bu tarafta da herhalde okul inşa ediyorlar. Hello. How are you? Nasıl seviniyorlar kamera falan görünce. Başka bir bölgeye geldik. Burada da yine aynı şekilde daha önceki köy tarafında gösterdiğim şekilde şu iskelenin sağlı sollu taraflarında bazıları ev, bazıları restoran falan kurmuşlar. Burada da balıkçı tekneleri var. Az önce abimiz de balıktan geri döndü. İnşallah bol bol tutmuştur. Hello brother. Belki izin verirse teknesine bineriz, gösteririz. Şurada balık ağları falan var. Tekneler güzel görünüyor ya, renkli renkli. Şöyle giderken de göstereyim size sağlı sollu binaları. Bak ablamız yaşıyor burada anlaşılan. Bu ev boş gibi görünüyor. Sağ tarafta yeni yeni inşa ediyorlar. Bak market var ufak bir tane de. Buralar da boş. Bu şekilde. Bu harabeye dönmüş resmen. Arkadaşlar çalışıyor burada. Evet dostlar, birkaç kumsalı dolaştık. Bir kumsala daha gitmeyi planlıyorduk ama saat geç olunca en beğendiğimiz kumsala geldik. Sabah ilk gösterdiğim kumsal. Kumu bembeyaz olan kumsal burası. Aydınlığı kaçırmadan, gün batımını kaçırmadan yüzelim dedik. Şimdi geldim, yüzeceğim. Suyun berraklığına bakın. Ama gittikçe derinleşmiyor. O zaman hazır mıyız? Hadi bakalım atlayalım suya. Şöyle belime kadar falan geliyor. İleriye doğru yüzeriz gideriz. Şöyle tutayım güzelce kamerayı. Şöyle güneş batıyor arka taraftan. Manzara bu şekilde. Arif ben gidiyorum. Lan bu ne aslında? 3 kişi yerinde kamerayla denize giriyor. Okay, let's go. Çok tuzlu. Aşırı tuzlu.
Şimdi biraz dalış yapıp size su altı videoları çekeyim. Size su altından görüntüler göstereyim. Çok tuzlu. Şu an yeterince derinlikteyim. Hadi dalalım bakalım. Ne diyorsun lan sen?
Ya abi yapma ya. Vallahi gücüm bağlı.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun oğlum?
Bosna'da hatırladım böyle güreşiyorduk.
Hatırladım. Ya Allah! Bacağından bir kavradım mı var ya. Ya Allah!
Dikey.
Hayda bırak. Ay, ay. Uzun ve yorucu bir günün ardından akşam yemeği vakti geldi. Şöyle bir restorana oturduk. Pilav söyledik iki tane. Bir tane pad thai yemeği söyledik. Tayland'ın meşhur geleneksel yemeği. Şimdi siparişimizi bekliyoruz. Yemek yiyeceğiz. Daha sonra ne yaparız bilmiyorum. Yemeklerimiz geldi. Ben de çiçek pilav söylemiştik. Bizim pilavlar şu şekilde. Arif pad thai söylemişti. Bayağı bir dolu pad thai geldi. Kıskandık ama iptal edemedik. Ama pilavdan sonra pad thai de yiyebiliriz üzerine. Çünkü çok aç. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz sadece. Afiyet olsun canolar. Ertesi günden günaydınlar dostlar. Sahilin bir gündüz halinde göstereyim size. Şu şekilde. Bu şu anda daha mükemmel görünüyor ya. Aynen. Biz dün yüzdükten sonra gittik, akşam yemeği falan yedik işte. Daha sonra Öyle takıldık, etrafta dolandık ama bir şey çekmedik. Zaten adanın gezilebilecek olan yerlerini gezdik. Bu sabah da erkenden kalktık. Saat şu anda 9.30-10'a geliyor. Yüzmeye geldik. Tekrar aynı kumsala geldik. Bir de gündüz gözüyle yüzelim dedik. Dün akşam geç geldik buraya yüzmeye. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve mutlu olduğunuz şeyin peşinden koşun. Çünkü ben zira onu yapıyorum. Videoyu kapatmadan önce size bir de gündüz gözüyle bu denizin dibini göstereyim. Su daha güzel belli oluyor, suyun rengi. Hemen bir dalış yapalım.